Siz Kanal yirmi altı mı?
Yetkili makamlar tarafından e, yayınlanan genelgede e, bugün saat on yedi itibariyle m, tüm firmaların seferlerine bir kısıtlamalar getirdi ikinci bir talimata kadar. Şu an için ikinci bir talimata kadar on yediden sonra ana kalkış seferler olarak e, genelde tüm firmalar olarak bütün seferleri kısıtlamalar doğrultusunda e, geçici süre kapatıldı. E, tabii ki ikinci talimat gereği ne olacak bu da e, beklemede. İkinci talimat doğrultusunda tabii ki yolcularımıza yardımcı olacağız. Şu anda yolcularımızın e, biletlerinin hepsini açık konuma getirilmiş durumdayız. E, ne zaman isterse kullanabilirler. Tabii ki ne zaman isterse derken e, seferler açıldıktan sonra biz de yolcularımıza yardımcı olmak için elimizden geldiğince burada yine beklemede olacağız. Yine işimizin başında olacağız. Valilik kararınca bize gelen tebligatnamede e, izin belgesi doğrultusunda ve valiliğin bize vermiş olduğu izin belgeleri doğrultusunda ona göre seferler düzenleneceği söylendi. Şu anda valilikten gelecek e, net ve kesin kararı bekliyoruz. E, valilikten gelecek karar doğrultusunda da e, diğer burada kalan yolcularımıza da yardımcı olacağız.
Zor durumda kaldım ama işte o bilet bulamıyorum yani, artık bilmiyorum ne yapabilirim. Bekleyeceğim saat beşe kadar. Bilmiyorum, inşallah gidebilirim. Yani ani yakalandık. Ben kaç gündür burada mahsur kaldım. Her şey düzelir amaçlı bekledim ama olmadı. Mecbur zor, zor durumda kaldım ve eve gitmek istiyorum.
Ben on bir buçukta almıştım aslında başka bir firmadan. Ama e, saat bana dokuzda iptal olduğu söylendi. Mesaj geldi. Hani daha erkenden bir şey yapmaları gerekir ya da bir açıklama olması gerekir. Hiçbir şey belli değil şu an.
Biletinizi peki alabildiniz mi? Paranızı alabildiniz mi?
Açıktaymış biletim, iade olmuyor. İade vermediler parayı.
Şükrü Sarıkaya, evsiz ve işsizim. Ee, iki gündür hem zabıta hem e, polis otellere götürüyor. Valiliğin talimatı var diyerekten otele almıyorlar. Sen altmış beş yaşında değilsin diye. Bir haftadır burada yatıyorum ben garajda.
Memleketinize mi dönecektiniz?
Ya döneceğim mi? Dönemiyorum da zaten yani. Araba da yok.
Reçeteler geçsin, reçeteler geçsin.